Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine aldığım vazoyu gösteriyorum. Bugün bu arada hani böyle boş bir video olacak çünkü güzel pijama partisi yapacağız. Bunu işte göstermek istedim falan işte bayağı arkadaşlarım gelecek hani. Üçlü olacağız. Böyle sinema falan yapacağız. Korku filmi izleyeceğiz. Yani hazır videoya başlamışken hediye gelmiş. Şu vazo çıktı. Bir tane daha hediye geldi. Onlara da bakacağız. Bu arada burayı süslemişler. Çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar e, buraya yazılıyormuş kaç tane hediye aldığımız. Yani ben bunu da yeni fark ettim. İnanır mısınız bilmiyorum. O zaman şu hediyeye bakalım. Çok heyecanlandım şu an. Haydi bakıyoruz. Bismillah. Çok heyecanlanıyorum böyle hediye çıkınca. Neyse şu vazoyu şuraya bırakayım. Ne yere bırakayım. Hazır mısınız? Açıyorum. Bir, iki, üç. <gasps> Ananas mı? Balon mu? Bilmiyorum ama çok tatlı. Aa, tamam arkadaşlar bu iki tane vazo geldi. Bunları hemen eve götüreceğim. Şunu çocukların şeyine koyarım. Bu çiçeği de kendime şey yaparım. Çünkü çocuklar aynı kırabilirler yere. Geldim arkadaşlar. Belki kızlar eve gelmiştir bilmiyorum. Biz kapatayım. Çünkü yani anahtarı halının altına koydum bilmiyorum ama. Aa, nerede kaldın? İki saat seni bekledik. Evet. Kızlar yeni aldığım eşyaları falan aldım. Burada arkadaşlar tanıtayım. Bunlar arkadaşlarım. Merhaba, merhaba. Azra, bu da Eylül. Merhaba. E, neyse ben yine eşyalar aldım bak kızlar. Aa, çok tatlılar. Bende aynısı var bunun. Bende de şunun aynısı var. Ha, güzel olmuş o zaman. Neyse ben vazomu şuraya mı koyayım yoksa buraya mı koyayım? Neyse buraya koyayım o zaman. Şimdi şöyle koy koyamam da. Şuraya mı koysam? Ay bilemedim ya, nereye koyacağım, hepsi dolu. Ben <laughs> şuraya koyayım şöyle. Allah koyabilirsem tabii. Ay alamadım bir türlü. Şunu kenarına koyayım. Arkasında da kalsa zaten olur. Tamam. E, bu arada arkadaşlar çocuklar ne derseniz onları anaokuluna bıraktım. Çünkü e, biz, biz pijama partisi yaptığımız için bir de geç yatacağız. Onlar da uyumaz çünkü. Onu sınıfına bıraktık. Birkaç dakika sonra alacağız. Şimdi korku filmi izleyeceğiz değil mi kızlar? Allah yanlış. Evet hemen biraz e, korku filmlerinden korkarım. Olsun Eylül, bugün dayanacağız kardeşim. Tamam. O zaman hadi izleyelim, ben çikolata atayım. Peki. Tamam kızlar, bütün ışıkları kapattım. Her yeri de kapattım, perdeleri de. O zaman e, bence biraz akşamı bekleyelim. Ne dersin? Çünkü aydın, aydınlık biraz. Tamam o zaman akşamı bekleyelim. Okey. Akşam oldu kızlar, hadi başlayalım. Tamam hadi geçelim. Ben buraya oturacağım. Ben ayakta buraya oturacağım. Ben ayakta kalırım. Ben ayakta izleyeceğim. Yoksa daha korkarım. Ee, peki. Haydi başlatıyorum. Bir, iki, üç başladım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Aa, gerçekten Eylül ağlıyor musun? Ha Eylül oha. Ağlama. Of ya şimdi ben de ağlıyorum korkudan. Altım edeceğim. Of biraz kurabiye yiyeyim bari. Ay, ay yemedim. Bana ver ben yiyeceğim. Ben de bari bunu yiyeyim. Of. Ay yedim patladı ya. Kızlar bence biz kapatalım zaten. Evet. Hem zaten akşama da geldi saat. Ay, ben altımı edecektim. Ay. Of. Tamam. Sakin olalım. Öyle bir şey yok değil mi? Yok tabii ki de yani. Neden olacak ki? Dın dın. Dın dın. Tık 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 tık. Ay. Kızlar saklanalım bence direkt. Niye? Niye geldi işte kapının sesi.
Mı? Tamam. Nereye saklanacağız ki? Bilmiyorum. Kapıyı açsanıza ya. Uf, neden korkuyoruz ki? Kim olabilir ki en az? Öcü, cin, hayalet, bir herhangi bir şey. Ya öyle şeylere inanma ya. Bir bakalım en az ne olabilir ki? Hadi. Haydi bakalım. Aa çocuklar. Çocuklar mı? Aa. Ela, Aylin. Ay kim geldi acaba? Aa çocuklar. Ya anne saat kaç oldu? Bizi almaya gelecektin hani. E çocuklar siz zaten ben alacaktım da daha yeni film bitti. Siz nereden çıktınız? Anne beni öğretmenim bıraktı. Bizi yani. Nasıl yani? Şu an gidiyorlar mı? Evet dedemizi buraya onlar getirdiler. Şimdi onları buraya götürdüler. Kapıyı da biz çaldık. Nasıl boynuz etti acaba? Anne şimdi bunu konuşacağız mı? Benim çok uykum var hadi. Of, tamam gelin çocuklar. Siz ama uyuyun tamam mı? Uyuyacağız anne herhalde. Ben eve gideceğim yoksa altıma edeceğim. Vallahi ben de gidiyorum. Çok korktum ben. Bir, biraz da izleyemem asla o filmi. Bir daha izleyemem. Of tamam neyse o zaman uyuyalım, ben de uyutayım çocukları. Neyse yarın konuşuruz o zaman. O zaman zaten yarın konuşuruz ama e, ilk önce bizim e, kıyafetlerimiz orada kaldı. Onları alalım içeriden tamam. Ay o robot ne? Anne bu robotun. Bak onları da eve alacağız tamam mı? Anne.
Her zamanki gibi robotlara hala düşkünsün Ela'cığım.
Ay peki.
Tamam ben o zaman üstümü alayım. Böyle bırakıyorum şeyini de. Tamam ben de giyeyim. Giydim. Hop şöyle koyayım. Tamam e, o zaman sonra görüşürüz. Evet. Bay bay. Bay bay. Çocuklar hadi artık siz de yatağa hadi. Tamam yani. Of neyse iyi geceler. Robotik sen burada kal tamam mı? Hadi uyarım ben. Eyvallah. O, tamam hadi sen de uyu Aylin'cim artık geç oldu. Tamam anne. Ay. Aa, oldu tavşan ama. Neyse iyi geceler.